ÜSTAT BEDİÜZZAMAN Afyon HAYATINDA diyor ki o devirde böyle münafıklar gelenekçi hocaları falan ayaklandırıyorlar. Hükümet içinde de bazı kişileri hareketlendiriyorlar. Ve kendilerinin üzerine kışkırtıyorlar, onu anlatıyor. Bu defa diyor, bu defa taarruz pek geniş dairede. Reisi hükümet ve hazır kabine planlı ve dehşetli bir evham ile hücum etti. Yani hükümetin içindeki insanları da etkilediler diyor. Ve evhamla, yani şüphelenerek, evhamlanarak hücum ettiler. Benim aldığım bir habere göre diyor, çok emarelerle gizli münafıkların, yani İngilizlerin devletinin yalan jurnalleri, yalan haberleri ve desiseleriyle, oyunlarıyla bizi Hilafet Komitesiyle ve Nakşi Tarikatı'nın gizli cemiyetiyle tam alakadar, belki piştar gösterip, yani onlarla iç içe gösterip, hükümeti büyük bir telaşla sevk ederek Nur'un büyük mecmualarını İstanbul'da ciltlenip, alem İslam'da intişarını ve inayet ve makbuliyetlerini bir delil gösterip, hükümeti korkutup, kıskanç resmi hocaları bak, Diyanet'in hocalarını ve vehham memurları, evhamlı memurları, bir kısım memurları aleyhimize insafsızca çevirdiler. Tahminlerince herhalde çok vesikalar, emareler görülecek. Yani çok fazla uydurma, delil çıkaracaklar diyor. Hem eski Said damarıyla tahammül etmeyerek ortalığı karıştıracak diye kanaatleri varmış. Yani ortalığı karıştıracak diye bana diyor iftira atıyorlar diyor. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki o musibeti binden bire indirdi. Bütün taharilerde hiçbir cemiyet ve komitelerle bir alakamızı bulamadılar. Yani hiçbir şekilde aleyhimizde delil bulamadılar. Yoktur ki bulsunlar. Onun için savcı iftiraları yanlış ve manalara medarı mesuliyet olmayan cüz'i istinatlara mecbur kalmış. Yani hiç gereksiz, yani ufak tefek şeyler söylemiş diyor savcı. Onun dışında hiçbir iftira yapamamışlar diyor. Şimdi tabii o devir değil şu an hükümet, dindar hükümet, dindar devlet, aklı başında bir yapı var. O zamanki hükümet yapısı falan daha değişikti tabii. İngilizlerin devleti o zamanlar çok etkiliydi, yani muazzam etkiliydi. Ama şu an Tayyip Hoca öyle şamatalara falan asla yüz vermeyecek durumda. M H P ile de ittifak olduğu için son derece akılcı, makul, devlet terbiyesi hareket eden bir hükümet var. Dolayısıyla evhamlılar, vehhamlar bağırsa çağırsa da hükümet hep akılcı çizgide devam etmede kararlı olduğunu göstertiyor.